Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün yanımda annem var.
Merhabalar.
Bugün buz tuzağı oynayacağız. Arkadaşlar atı düşüren kaybediyor bu çekiçle küplere vurduğunuzda. Kay, e, üç el, o, ay pardon, üç olan kazanıyor. Kaybeden de yirmi T L ödüyor kazanana. Bence başlayabiliriz artık. Sen mi başlıyorsun? <laughs> At sallanıyor ama böyle atı düşürmeden şey yapmak var. İlgisiz alakasız yere düşürüyorum şu an, bilmiyorum. Bir dakika. Şöyle. Korkuyorum şu an. Gidecek. Gitti. Oo, küçüldü. Bir dakika dur. Heh, tamam. Ben de gidecek kesin. Nereye? Vurmadım ki ama.
Ben de kaybettim.
Vurmadım ama annem vurdu.
Sen mi kaybettin? Ama sıra sende değil miydi? Sen vuruyordun sen.
Ben değildi ama ben vurmadım.
Tam da ben vurdum. O vurmadan düştü.
Annem vurdu, öyle düştü.
Ha, hiç vurmadan düştü yani.
Hayır, ben vurmadım.
Tamam o zaman Sena bir, anne sıfır.
Arkadaşlar şimdi bu küpler de sıkışarak diziliyor. Şöyle. Biz şimdi küpleri diziyoruz. Bakalım. Arkadaşlar biz şimdi küpleri dizip geliyoruz. Evet arkadaşlar, birinci turda kazanan ben oldum. Şimdi ikinci tura başlıyoruz. Başla anneciğim. Ay vuramadım. Şu an çok kötü yerler var. Nereden vurdum? Nasıl düşürdüm orayı bilmiyorum şu an.
Ona vuracak. Sena mı?
Ben kaybettim. Arkadaşlar ikinci turumuzda oynadık. Gördüğünüz gibi ben kaybettim. Yani durum bir bir oldu. Şimdi üçüncü turla karşınızda olacağız arkadaşlar. Şimdi küpleri diziyoruz. Evet arkadaşlar şu an üçüncü turumuzla karşınızdayız. Şimdi annem yine başlasın. Bence tutabilirsin istersen şöyle. Şu an sıkıştım yani. Onlar bilmiyorum, onlar kalsın öyle. Güzel deviriyorum. Vur anne oraya. <laughs> Ben yine kazandım.
<laughs>
Benim bir sayım kaldı, annemin iki sayısı kaldı şu an. Arkadaşlar dördüncü turla da karşınızda olacağız şimdi. Evet arkadaşlar şimdi de dördüncü turumuzla karşınızdayız. Bu sefer ben başlayayım istersen. Ay buraya. Oh. At yerinde böyle. Şu an bir sayım kaldı diye heyecanlandım. <laughs> Belki o da kazanır.
Nasıl oldu? <laughs> Eşit olduk şu an. Arkadaşlar durum iki iki. İkimizin de bir sayısı kaldı. Şimdi beşinci turla karşınızda olacağız. Evet arkadaşlar, son oyunumuza <laughs> geldik. Bakalım kim kazanacak?
Bakalım.
<laughs>
<laughs>
Haydi başla bakalım.
Ben şu an çok iddialı değilim çünkü çok heyecanlanıyorum ve son şeylere gelince. Başlayalım. Bir de fark ettiyseniz biz hep birbirimizin önünde olanı vuruyoruz. Dur tam düzelteyim. <laughs> Şu an kalbim nasıl?
Hayır.
Aa, bir tanesini vurdum zaten.
Hayır. Ee, taşı vurdu. Ay elindeki e, aleti vurduğunun yanındaki düştü. Sen vurduğunu düşürene kadar vurmaya devam etmek zorundasın. Ve
Kazanan ben oldum. Alayım canım bu parayı.
<laughs>
Arkadaşlar biz altta paramızı hazırladık zaten. Vermezem. Ver fazla.
Olmaz.
<laughs> yirmi T L gitti.
Teşekkür ederim.
<laughs> Arkadaşlar video bu kadardı. İnşallah beğenmişsiniz. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Böyle ve bayramınızı şimdiden kutluyorum arkadaşlar.
İyi bayramlar.
Görüşürüz. Evet.